أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش ثم استوى على العرش يدبر الأمر. ما من شفيع إلا من بعد من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا. إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط. والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.
Yunus suresi Kur'an-ı Kerim'in onuncu suresi olup yüz dokuz ayettir. bin sekiz yüz otuz iki kelime ve beş bin beş yüz altmış yedi harften ibarettir. Mekki surelerden olup İsra suresinden sonra nazil olmuştur. kırk, doksan dört, doksan beş ayetleri Medine'de inmiştir. Mekke döneminin sonlarında Mekkelilerin Müslümanlara yönelik baskılarının arttığı ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin son uyarılarını yaptığı bir dönemde nazil olduğu anlaşılmaktadır. Bismi adıyla, Allah'i Allah'ın adıyla, Rahmani, Rahman, Rahimur Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Elif, Lam, Ra. Elif, Lam, Ra. Tilke bunlar ayatu ayetleridir. Kitabi, kitabın hakimun, hikmetli kitabın ayetleridir. Elif, Lam, Ra bunlar hikmetli kitabın ayetleridir. Ekane geldi linnâsi insanlara aceben şaşırtıcı mı? En evhayna diye vahyetmemiz diye ila reculin bir adama minhum içlerinden en enzir uyar nasi nase insanları ve beşşir müjdele olduğunu müjdele ellezine amenu iman edenlere enne muhakkak lehum kendileri için kademe makam sıdkın gerçek bir anda katında Rabbihim Rableri kale dediler el kafirune kafirler inne gerçekten hâzâ hâzâ lesahirun bu bir sihirbazdır mubinun apaçık. İçlerinden bir adama insanları uyar ve iman edenlere Rableri katında kendileri için muhakkak gerçek bir makam olduğunu müjdele diye vahyetmemiz insanlara şaşırtıcı mı geldi? Kafirler gerçekten bu apaçık bir sihirbazdır dediler. İbn Abbas radıyallahu anh der ki Allahu Teala Muhammed aleyhissalatu vesselam'ı elçisi, elçi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi elçisi olarak gönderdiği zaman Araplar ya da onlardan kafir olanlar bunu inkar ettiler ve Allah elçisinin Muhammed gibi bir beşer olmasından uzak ve yücedir. Ve Allah peygamber göndermek üzere Ebu Talib'in yetiminden başkasını bulmadı mı dediler diye ve işte bunun üzerine Allahu Teala bu ayet-i kerimeyi indirdi. İnne şüphesiz ki Allahu Rabbakum Rab, sizin Rabbiniz Allahu Allah'tır. Ellezî halaka yaratan semavati gökleri vel arda yeri Vel arda yeri. Fi sitteti altı eyyamin günde. Sümme sonra sümme stava istiva eden alel arşi arşa. Yudebbiru yerli yerince yöneten el emre işleri ma olmaz, hiç olmaz, olamaz min şefi'in şefaatçi illa olmadıkça min ba'di sonra iznihi onun izni. Zalikum budur Allahu Allah Rabbukum Rabbiniz olan fe'budu o ibadet edin hu ona o halde ona ibadet edin. Fela tezekkerun düşünmeyecek misiniz? Efela tezekkerun düşünmeyecek misiniz? Şüphesiz ki sizin Rabbiniz gökleri ve yeri altı günde yaratan, sonra arşa istiva eden, işleri yerli yerince yöneten Allah'tır. Onun izni olmadıktan sonra hiç kimse şefaatçi olamaz. İşte Rabbiniz olan Allah budur. O halde ona ibadet edin, düşünmeyecek misiniz? İleyhi onadır merci'ukum dönüşü. Cemi'an hepinizin. Vaade vaadi Allah'ı Allah'ın hakkan bir gerçektir. İnnehu şüphesiz odur. Yebde'u ilkin halka yaratan, sümme sonra da yu'idu yaratmayı tekrarlayacak olan. Liyecziye mükafatlandırmak için ellezine amenu iman edip ve amilu salihati ve amilu amel işleyenleri salihati salih bil kısti adaleti adaletiyle. Vellezine edenlere gelince, keferu inkar edenlere gelince, velehum onlar için şarabun bir içecek min hamimin kaynar sudan. Ve azabun bir azap, bir de azap vardır elimun acı. Bima kanu dolayısıyla yekfuruna küfürleri. Hepinizin dönüşü onadır. Allah'ın vaadi bir gerçektir. İlkin yaratan sonra da iman edip salih amel işleyenleri adaletiyle mükafatlandırmak için yaratmayı tekrarlayacak olan şüphesiz odur. İnkar edenlere gelince küfürleri dolayısıyla onlar için kaynar sudan bir içecek ve acı bir azap vardır. Huve odur ellezî ceale kılan şemse güneşi diyaen bir aydınlık vel kamere ayı nuren bir nur. Ve kadderehu onu belirleyene belirleyen menazile konak yerleri lite'alemu bilmeniz için adede sayısını sinine yılların vel hisab hesabı ma halaka yaratmıştır Allahu Allah zalike bunları illa ancak bil hakkı hak ile yufassilu geniş geniş açıklar el ayati ayetleri li kavmin bir topluluk için ya'lemune bilen.
Güneşi bir aydınlık, ayı bir nur kılan, yılların sayısını ve hesabı bilmemiz, bilmeniz için ona konak yerleri belirleyen O'dur. Allah bunları ancak hak ile yaratmıştır. Bilen bir topluluk için ayetleri geniş geniş açıklar. İnne gerçekten fehtilafi ard arda gelişinde leyley gece ve gece ile ve ve nahari gündüzün ve ma halaka ve ve ma şeylerde halaka yarattığı Allahu Allah'ın fis semavati göklerde vel ardi yerde ve yerde. Le ayetin elbette ayetler vardır li kavmin bir topluluk için yettekûn sakınan bir topluluk için. Gerçekten gece ile gündüzün ard arda gelişinde ve göklerin ve Allah'ın göklerde ve yerde yarattığı şeylerden sakınan bir topluluk için elbette ayetler vardır. Yukarıdaki ayetler Cenab-ı Hakk'ın birliğine ve kudretinin sınırsızlığına delalet eden, insan aklına ışık tutan kevni ayetlere yer verildi. İlim adamlarına ve araştırıcılara ana fikir verilerek varlık aleminin bütünüyle hakkı tasdik etmekte olduğu belirtildi. Allah'ın varlığına, birliğine, sanatının benzersizliğine dalalet eden delil ve belgeler sıralandı. Güneş ve ayla ilgili ana fikirler verildi. Sonra da bunlardan ancak Allah'tan saygıyla korkup, inkar ve maddecilikten sakınan akıl sahiplerinin öğüt alabileceği belirtiliyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.